Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber top ve balta oynuyoruz. Oyun Roblox'ta üzerinde bayağı zor bir oyun, yani sinir bozucu. Yani düştüğümüzde daha kötü oluyor yani. Yukarıdan mesela. Ben buraları biliyorum. Şimdi bitirmeye çalışacağız. Bitiyor mu oyun hiç fikrim yok. Şimdi geldiğim yeri göstereceğim size. Buralar aslında çok kolay ama biraz kontrolü zor. Oğlum ne oldu ya? Ha, tamam. Baltaya bir şey oldu. Tamam. Burayı da yaptım. Kolay buralar arkadaşlar. Şurada çok, çok bayağı zorlandım, yeri göstereyim. Dur şöyle. Hayır. Bundan dolayı çok sinir bozucu. Ayrıca video, önceki video uzun oldu ama çok kötüydü. Ölüyordum. Bu arada bayağı zor oyun. Hayır. Dur arkadaşlar, sakin oynayacağım. Bu arada şöyle bir bug var. Hah, tamam. Şöyle yapıp dur, yanlış yaptım. Şöyle şöyle yaparsanız daha kolay varırsınız. Ama ben yapamadım. Dur şöyle. Hah, tamam yaptım. Hop çek. Hop. En zor yeri orası galiba. Bayağı zor yer. Yaptım. Çok güzel. Hayır. Ya arkadaşlar ya. Hayır sakın. Tamam dur, sakin. Hı, tamam yaptık, hop. Yaptım, çok güzel. Biraz gidelim.
Tamam. Mesela burada kaldım en son. Buraları... Oh, hayır. Ha, hayır. Yavaş. Hayır. Daha önce ne oldu? Hayır. Tamam. Of, çok güzel oynuyoruz. Hayır. Ha, hayır. Bayağı zor oyun ya. Ama çok yüksek bir yerden düşerseniz bayağı sinir bozucu. Bak burada mesela burada bir şey yok aslında. Hop. Şöyle bir veriyorsunuz gücü, bayağı ileri gidebiliyorsunuz. Bir şey deneyecektim. Denemeseydim. Keşke. Abi bak şöyle şöyle yapacağız. Dur be. Tamam. Burada şöyle güç vererekten gidebiliyoruz. Biraz daha güç. Hop. Yanlış taraf. Kolay gidiliyor ama yani sonlarda zor. Ya bayağı zor sistem. Dur. Biraz sakin oynarsak yaparız. Tamam. Çok güzel. No problem. Burayı sakin yaptım. Dur dur. Biraz güç. Tamam. Biraz güç vererek gideceğiz. Hop, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Hayır hayır hayır. Tamam. Bura kolay bak. Burada şu... Hayır. Hayır düşmeyek ya. Heh, tamam. Hayır. Ya bir yere çıkıyoruz, bir yerde düşüyoruz ya. Dur, hayır, dur, dur, dur ya. Dur, dur, bir fikrim var da yapamıyorum. Hayır. Arkadaşlar son bir deneme. Daha yani bayağı zor oyun.
Ne oldu? Heh, tamam. Son denemem. Bir daha oraya çıkarsam oğlum yeter ya. Bayağı sinir bozucu. Hızlı yapmaya çalışıyoruz da yapamıyoruz. Tamam, bu kadardı arkadaşlar. Vallahi en başı dönelim, videoyu bitire. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Devamı için like ve abone. Ve, ve arkadaşlar bir dahaki videomda bir tane arkadaşımla oynamayı düşünüyorum. Ee, değişmezse Valorant'ı çekeceğim. Like ve abone ile beraber çekeceğim. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bye.